Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yorumcu Firuze ben. Keyifli, bereketli bir akşam diliyorum. Dilerim Yüce Rabbimin rahmeti ve bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Dilerim her şey kalbinizin istediği şekilde olsun sevgili güzel gönül dostlarım. Sizlerin bana gönderdiği güzel enerjilere niyet alaraktan fincanımı kapattım ve bu falı kim dinliyorsa kişiye özel olsun diyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun sevgili güzel gönül dostlarım. Bu zorlu sınavlardan geçtiğimiz ve her dakika sınandığımız ve niyet ettiğimiz yollarımızda engel olan konular, hacetler her neyse burada Hızır Aleyhisselam Efendimiz bizlerin yol ve yoldaşı olsun diyorum. İnşallah ben sizler için çok dua ediyorum. Tez vakitte selamete ve feraha çıkalım diyerekten. Sizler de lütfen sevgili dostlarım dua ederim, dua isterim. Sizler de duanızı benden eksik etmeyin lütfen. Bakalım Durugörü enerjim sizler için neler fısıldayacak. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra aldım kabul ettim demeniz ve beğen ve ayrıyeten de abone ol kısmını atlamayın lütfen sevgili dostlar. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Sesimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Artık o da olacak değil mi? Az çok bazen beni sıkı izleyip takip edenler biliyor. Bu arada fincanım nazara geldi. Çatladı. <laughs> Onu da göstereyim. Ama bozmak istemedim. Şöyle bir göstermek istiyorum. İlk gözüme çarpan bir kız çocuğu oldu. Ama bu sarışın gibi ama beyaz tenlerde. Böyle bir kız çocuğu telvelere yansımış olduğunu görüyorum. Tam şurada. Bir de arkasında bir balık çıkmış. Bu kız çocuğumuzda bir Ç harfi, bir de Y harfi var. Belki bu sizsiniz, belki de kızınıza niyet alıp dinlediniz. Ya da bir kız çocuğu hasreti var yüreğinizde, bilemiyorum. Ama ben bunu şu şekilde yorumlayacağım. Kız çocuğunun falda yansıması sevgili arkadaşım, uzun vadedir çok istediğin bir dileğin var. Ama bu çok uzun vadedir. Yani yaklaşık belki de 8 hafta, 8 gün ya da 8 ay ya da 2018'den beri istediğim bir niyetin olduğunu görüyorum. Ve bu dileğinin yolu açılmış sevgili arkadaşım. Bir sevinç gözyaşı. Çünkü arkasında da bir balığın çıkması demek ne demek? Nasip ve kısmet yönünde bu güzel arkadaşımızı bir mucizevi, güzel, hayırlı bir gelişme bekliyor demek. Demek ki kısmet gelecek. Yalnızsan çok güzel bir kısmet gelecek. Veya da niyet aldığın uzun vadedir beklediğin konuyla ilgili göz aydınlığın gelecek ve oradan bolluk ve bereket alacaksın inşallah. Evet, problemler yansımış olduğunu görüyorum. Tabii ki şimdi detayları atlamamak gerekiyor. Bakın üst kısımlar aydınlık ama önemli olan bizim şu içerisinde bulunan telvelerin toplanmış olması. Şimdi telvelerden ziyade hep duru görü enerjimle de bakıyorum. Ama bazı şekiller gözüme de çarptığı zaman yorumlamaya çalışıyorum.
Ben burada yoğun bir problem olduğunu görüyorum. Ama bu problemler şöyle. Birçok konu var. Mesela özellikle hanenin içerisinde ya da bu iş yerinizde olabilir. Birçok konu var. Ve o konular sizin fazlasıyla artık midenizi bulandırmaya başlamış olduğunu görüyorum. Burada haklısınız ama haklıyken de haksız duruma düşmüş olduğunuz bir durumda can sıkıntısı yaşamış olduğunuzun enerjisini de alıyorum. Yani burada yaklaşık ya 2-3 gündür ya da 2-3 haftadır ya da 2-3 aydır ama 2 ve 3 rakamı net çıkmış. Can sıkıntısı yaşıyorsun. Ve burada bununla ilgili haklıyken haksız duruma düştüğün konuyla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksın. Zaten falın başında da bir balık çıkması bizler için rahat bir nefes almamıza burada müjdeliyor. Çünkü neden? Balık nasip ve kısmettir. Görüldüğü zaman direkt aldım ve kabul ettim demeniz yeterli. Ve burada fikir ayrılığı yaşadığınız, burada iş yeri olabilir, bu hane içerisi olabilir ama bireysel değil. Bakın çünkü çok bireysel olarak düşünüyorlar ve uymadığını söylüyor bir iki arkadaşımız. Bireysel olmadığı için elbet uymaz ama mesaj olarak alabilir. Değil mi sevgili dostlar? Yani bunu bir iki kişi söylüyor. Evet, burada bir fikir ayrılığı görüyorum ve fikir ayrılığı yaşadığınız bir kişi var. Ve bu kişi ailenizden olabilir ya da iş yerinizden olabilir. Ve burada bir fikir ayrılığına tamamen düşmüşsünüz ve oturmuş, ellerini açmış dua eden bir arkadaşım. Ve arkanda bir kişi de senin için ayrıca dua ediyor. Halbuki yaşadığın sıkıntıları paylaşmıyorsun. Her şeyi içinde tutuyorsun. Kendin o kadar çok şeyler yaşamış, o kadar çok badireler atlatmış olduğun halde bile kimseye kendi derdini anlatamamışsın. Yani tam sen konuşacaksın ki zaten karşındakiler ağlıyor ve izin vermiyor. Ya tam sen konuşacaksın, karşındakiler en iyisi diyorsun yalnız kalmak. Yani burada sessiz kalayım, ben duamı edeyim, ben bekleyeyim diyorsun. Aslında beklemeye almışsın. Dualarının cevabını alacağını çok iyi biliyorsun ve burada konuyu beklemeye almışsın. Kimseye anlatmıyorsun şu an. Sessiz ve sakindesin. Bunu da görüyorum. Evet, aileden bir kişi oturmuş dua ediyor dedim ya, arkasında da bir kişi dua ediyor. Bakın arkasında da bir bayan ama tamamen o kadar içten bir dua enerjisi alıyorum ki birden fazla yaşanan dertleri içine atmışsın ve yakınlarına bile kendini anlatamamışsın, yakınlarına bile belli edememişsin. Ve zaten tam belli edeceksin, onların dertlerinden sana sıra gelmemiş açıkçası. Bir tane de böyle bir zayıf bir kişi var. Bu bir bayan, esmer tenlerde. Bu senin kan bağın ya da akraban da olabilir. Onun derdinden sana sıra gelmemiş. Ve şimdi burada Dediğim gibi arkanda dua edenin var. Sizin için üzülen, endişelen bir bayan enerjisi var. Bu bir anne olabilir, bir ablanız olabilir, kardeşin olabilir ya da çok yakın bir dostun da olabilir. Ama endişe ettiğini görüyorum sizin için. Evet, her şeyin farkında. Her şeyin farkında. Sadece o da susuyor. Aslında seni savunmak ve seni korumak çok istiyor ve o da susuyor. O sustuğu için de o da bir şeylerin gününü bekliyor. Bak o aydınlıkta. Sen de tam onun şurasında duruyorsun. Ayak kısmına biraz yakın yerde. Yani tam ayağında değil. Ona yakın bir yerde duruyorsun. Çünkü bu sana çok yakın bir kişi. Dua eden kişi. Evet, bu kişiden bir destek alacaksın. O da bir şeyleri bekliyor, susuyor ama onun dualarıyla inşallah sen burada rahatlığa, ferahlığa çıkacaksın sevgili arkadaşım. Bu sıkıntıların çözüme kavuşturacak olduğunu görüyorum duayla beraber. Ve ben şimdi her ikisini de desteklemek istiyorum. İstiyorum. Akmadı. Evet, sorun devam ediyor hane içerisinde. Bakın 1, 2, 3 tane birikmiş bir sıkıntı. Evet, 3 tane birikmiş bir sıkıntı. Kendime mi yanayım, ona mı yanayım, buna mı yanayım, kime yanayım diyorsun. Haklısın, haklısın. O kadar çok dert var ki başında, o kadar çok sıkıntı var ki. Bak, bağlanmış kalmışsın. Yani resmen bağlanmış kalmışsın. Ay ne güzel söyledim ama ona mı yanayım, buna mı yanayım, şuna mı yanayım, söyle kime yanayım diyorsun. Değil mi? Kimle enerjim tuttu bilemiyorum. Ama burada sıkıntılardan kurtulacaksın sevgili fal sahibi arkadaşım. İnşallah Rabbim selamete tez vakitte çıkartsın diyorum. Bu sıkıntılar çözüme kavuşacak. Yani hane içerisinde çocuklarla ilgili bir tedirginlik var. Çocuğunuz var ise, hayır çocuğum yok, evladın da yoksa ama kardeşinle ya da ailenle, ama hane içerisinde bir tedirginlik var. Özellikle ben bunu bir çocuk enerjisi olarak hissettim. Çünkü çocuklarla ilgili tedirginsin. Sıkıntılar var olduğunu görüyorum. Sen bir şeyleri söylüyorsun, söylüyorsun. Karşındaki kişi sana diyor ki kuruntu yapıyorsun. Kuruntu yapıyorsun diyor. Hayır, sen kuruntu yapmıyorsun. Aslında o içsel darlık, bunalma var ya, hani seni sıkan, evladınla ilgili o kaygı yaptığın, o sıkıldığın her neyse kesinlikle kuruntu değil. Çünkü sanıyorlar seni ki burada üretiyorsun, kuruntu yapıyorsun. Hayır, sen kuruntu yapmıyorsun. Bence çok doğru hissediyorsun. Eğer çocuğun varsa, yetişkin bir evladınsa, hani ergen de olabilir, yetişkin evli bir çocuğun var, o da olmuş olabilir. Hayır yok ama kız kardeşin ya da abin de olabilir. Ama bir endişe, bir tedirginlik var olduğunu görüyorum. Ve özellikle de kuruntu yaptığınızı düşünüyorlar senin. Ama seni Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir şeylerle ilgili rahat değilsin. Sen bir şeylerle ilgili rahat değilsin ve seni suçluyorlar. Sanki bir suçlanmış enerjisi de var senin üzerinde ve gözyaşı da görüyorum. Ve burada rahat değilsin sevgili fal sahibi arkadaşım. Endişe duyduğun konuda haklısın. Evet, haklısın. Her an bir şey olacak, her an bir şey duyacağım veya da eli kulağında bir şeyler bekliyorsun ama burada bir tıkanmışlık, bir enerji var. Neden? Şöyle görüyor musun? Bak, kapalı. Suratı böyle yuvarlak yüzlü, kirli sakallı bir erkek. Bu kuruntuyu sen yapıyorsun deyip sana baskıladığını görüyorum. Alnı biraz açık, saçlar biraz böyle yok yani. Kel kafalı gibi bir şey. <laughs> Nasıl daha tarif edeyim diye çözmeye çalışıyordum. Ama rahat değilsin ama endişe duyduğun konuda haklısın. Onun çevresi, bu evladınsa, kardeşinse ya da sevgilin de olabilir bak. Çevresi tamamen kafasını karıştırıyor. Çevre ilişkileriyle ilgili bir takım problemleri var olduğunu, sorunlarının var olduğunu görüyorum. Ama sana bakıyorum, bir mücadele içerisindesin, bir yorgunluk enerjisi içerisindesin ve bu mücadele seni çok fazlasıyla yoruyor. Ve haklısın kesinlikle. Ama bu kişinin çevresi dost görünümlü, güler yüzlü, destek gibi duruyor ama hayır, destekçileri değil kesinlikle. Ama burada aklını ve zekasına kadar karıştırıyorlar. Aklına ve zekasına kadar karıştırıyorlar. O kadar iyi bir insan ki bu. Acaba sizi ex partnere mi niyet aldınız? Ya da çocuğunuza mı? Buradaki kişi gerçekten çok tedirgin. Bunu kanalımın altında rica ediyorum yazın. Çünkü ben şirk koşmuyorum. Tövbe haşa. Kahin de değilim. Gaybtan da haber vermiyorum. Ama hissettiklerimi sizler için burada yorumlamaya çalışıyorum. Ama burada bir enerji var ki çok aşırı tedirgin. Ve burada dost görünümlü, güler yüzlü, destek gibi durduğu ama kesinlikle destekçileri yok bu kişinin. Ve aklını zekasına kadar karıştırdıklarını görüyorum. Yani son zamanlarda hal ve hareketleri, onlardan kaynaklı size karşı evladınızsa saygı ve sevgisinin azalmış olduğunu görüyorum. Eğer bu eşinizse yine aynı şekil ve partnerinizse yine aynı şekil, yani onlardan aldığı enerjiyle durduk yere tartışma çıkartıyor. Özünde çok iyi, özünde çok merhametli ama dediğim gibi bu kişi senin sabrının artık o kadar sınandığını gösteriyor ki bana telveler. Son noktasındasın, yani sabrının son noktasındasın. Bir şeyleri bekliyorsun. Bak, bir şeyleri bekliyorsun. Yaklaşık sen 4 gün, 4 hafta, 4 aydır ya da 2014'ten beri bu sorun, bu mücadeleyle olduğunu hissediyorum. Ama sabrının son noktasındasın.
Bol bol oku derim lütfen. Çünkü gerçekten çok göze geliyor ve çevresi onu çok çabuk kandırabiliyor. Ve bir sıkıntı, bir uğursuzluk, bir şanssızlık yaşayacak. Sen o yüzden tedirginsin. Burada anlaştık değil mi sevgili arkadaşım? Seni de dinlemiyorlar. Ne diyorlar? Sen kuruntu yapıyorsun. O yüzden çok daha fazla bu senin yüreğine gece yarısı düşüyor. Hani o sıkıntı, o darlık gece yarısı çok düşüyor. Evet, son zamanlarda hal ve hareketleri, tavırları dediğim gibi bu dost görünümlü çevreden kaynaklı ve ondan aldığı enerjiyle size karşı durduk yere tartışma, saygı ve sevgi konusunda azalma. Ama dediğim gibi merhametli bir evladın ya da merhametli bir eşin ya da merhamet dolu bir sevgilin de olmuş olabilir. Ama burada sen sabrının son noktasındasın ve gerçekten buradaki durum lütfen bol bol oku diye de bir uyarı verdi bize. Koruma altına al. Ayetel Kürsüyle 18 okuyorsan 21 oku. 21 okuyorsan 71 oku. Ama 313 defa oku ama lütfen oku. Çünkü bir şanssızlık, bir uğursuzluk bu kişiler yüzünden yaşayacak. Bir gözyaşı alacak olduğunu görüyorum. Evet, şimdi burada kara bulutlar var. Hanenin içerisinde ve özellikle burada da kocaman bir S, bak B şeklini de aldı. S ve B şekli. Ve burada toprak elementi, özellikle yükseleniniz, ay burcunuz burada ateş elementi de olabilir. Ama kara bulutlar şu an üzerinizde. Kara bulutlar resmen üzerinizde. Ve bu kara bulutlar dağılacak. Bakın bu kara bulutlar dağılacak. Dağılması lazım. Çünkü üzüntülüsün. Sanki hiç gülemeyeceğim. Hiçbir zaman yollarımın çıkışı yok. Hep dönüp dolaşıp aynı sorun, aynı sıkıntı, aynı noktadayım diyorsun ve sıkıntıları aşamıyorum, aşamayacağım. Aşırı bir gelecek kaygısı altındasın. Ama atın üzerinde olduğunu görüyorum seni. Yani atın üzerinde olmak ne demek? Muradının, hacetinin yerine gelecek olduğunu ve bunlar son suni sancılar olduğunu müjdeleyebilirim sevgili arkadaşım. Çok mu darlanıyorsun? Lütfen İnşirah suresi oku. Fetih suresinin 1. ayetini muhakkak ki ne kadar okuyabilirsen senin için o kadar iyi. Çünkü o kadar çok kara bulutlar var ki hem dış etkenlerden hem de iç etkenlerden. Kale her zaman içten yıkılır. Sen tanıdıklarından hep sıkıntı almışsın. Tanıdıklarından gözyaşı almışsın. Tanıdığın ve sevdiklerin hayal kırıklığına uğratmış. Burada iş ortaklığı varsa iş ortaklığı bitmiş. Veya da Çalışıyordun değil mi? Tanıdığın, sevdiğin bir kişinin işini kendi işin gibi sahiplenmiş, emek vermişsindir. Hayır ama evliydim, evet çok güzel evliliğim gidiyordu. Tanıdıklarım ve sevdiklerim ve değer verdiklerim yüzünden bu kara bulutları yaşıyorum. Çünkü hem dış etken hem iç etkenlerin sebep olmuş olduğu bazı durumlar var. Ve şuradaki durum bakar mısınız? Yani nasıl yorumlanır? Resmen iki elini germişler ve bak 3 kişi burada, 3 kişi burada. Yani toplam 6'ya yakın senin hasetçin, fesatçın, düşmanın var. İkisi beyaz tenlerde, ikisi esmer tenlerde. Bu kadar net söyleyebilirim artık sana. Ama dediğim gibi çıkış yolu bulamayacak mısın? Çıkış yolum var. Hep dönüp dolaşıp aynı noktadayım, aynı sıkıntıları yaşıyorum diyorsun. Ama atın üzerinde olman muradına ulaşacağın ve burada her ne derdin varsa şansın senin tamamen önünde duruyor sevgili arkadaşım. Muradın açık, yolun açık ama sadece sen bir kararsız, sen bir kaygılısın. Uzun bir yol çıktı. Bu yola gitmek istiyorsun ve bu uzun yol senin artık nasibinde ve kısmetinde var olduğunu görüyorum. Uzun yola gidiyorsun sevgili arkadaşım. Bu uzun yolda kendine hayat kuracaksın, kendine bir düzen kuracaksın ve inşallah gittiğin yerde biraz birkaç gün, birkaç vakit bocalayacaksın ama tekrardan eski gücüne, kudretine o gittiğin uzak yolda kavuşacaksın. Ben bu yolu 11 vade içerisinde gidecek olduğunu hissediyorum. Yani 11 gün olabilir, 11 hafta olabilir, ayın 11'i olabilir ama burada 11 rakamı net çıkmış ya da bir rakamı senin en şanslı rakamındır ya da 11 numara en şanslı numarandır. Dediğim gibi evet, bu yolun açık. Kim sana zarar vermek istediyse, asıl sen fala şu soruyu sorduysan, bana zarar verenler, benim bu duruma düşmeme sebep olanlar ve ben şu an bu kadar sıkıntının içerisindeyim diyorsun ya, hani bu kadar çok soru sormuşsun ki kendine, fala da sorduğun soruda burada kim sana zarar vermek istediyse, kim düşmeni beklediyse, düştüğünde kim mutlu olduysa, en ihtiyaç sahibi olduğunda sırtını kim sana döndüyse, o kişinin hanesini ben karanlık olduğunu görüyorum. Onlarla ilgili burada bir haber alacaksın sevgili arkadaşım. Derinde yaralarım var, derinde yaralarım var. Allah sana merhemini gönderecek. Öyle bir merhem gelecek ki yaraların iyileşecek. İnancın, bak inancın, direncini bırakma lütfen. Bu dönem güzel gelişme, ferahlık, şifa enerjisi çok net. Kendine geleceksin, resmen kendine geleceksin. Açılacaksın. Bu suni sancı bitecek. Şu an sancı çekiyorsun, haklısın ama sana ne çektirdilerse, sen ne yaşadıysan burada kat ve kat çekecekler. Çünkü sen de bunu görmek istiyorsun, duymak istiyorsun ve bu haberlerin geliyor sana. Hakkını yiyen, Canını yakan affetmiyorsun. Haklısın. Nasıl affedeceksin? Çünkü sen burada kimseye bir zararın yoktu. Affedip affetmemek tabii ki size kalmış bir şey ama ben bir kısmınızın affetmeyecek olduğunu görüyorum. Tez vakitte duyacağınız haberleriniz var. Yeni bir iş, yeni bir iş hakkında sizden yaşça büyük bir kişi burada tecrübeli biriyle bir fikir, bak alışverişi yapacaksınız. Çok güzel bir işiniz var ve bu işle ilgili bir fikir alışverişi yapacaksınız. Bu kişi bilgeli bir kişi. Bu kişi çok böyle akıllı, çok mantıklı bir kişi olduğunu görüyorum ve sizden yaşça büyük bir erkekten ya iş için destek verecek ya da işe girmeniz için destek verecek ya da bir iş üzerinde duruyorsanız yine bir bilgeliyle size destek verecek, yolunuza ışık olacak. Fotoğraf gibi bir şey yansımış ama bu çok eskiye dayanan bir şey. Fotoğrafı ben kahvede çıktığı zaman şu şekilde yorumlarım. Bahtının açılacağı ve iş konusunda daha iyi yerlere gelme. Mesela çalışıyorsundur, iyi bir konuma gelme. Veya da terfi bekliyorsan 28'inden sonra hayırlı haberlere ve burada Allah'ın izniyle özel hayatında sıkıntın var ise hüzün ve keder artık neşeli günlere, aile içerisinde yeni bir sayfa açılacağı, aileyle beraber vereceğiniz bir karar veya da sen bir karar vereceksin, ailenin saygı göstereceği. Burada çok güzel bir gelişme fotoğraf çıkmasıyla yaşanacak. Ve burada dediğim gibi hani tamamen özel hayatında sıkıntı var ya, sorun var ya, bunlar düzelecek. Aile içerisinde şifalanma gelecek. Aile ile beraber bir karar verilecek ve verilen kararda saygı duyulacak olduğunu görüyorum. 3 tane hayalim var sevgili arkadaşım. 3 tane hayalinden bir tanesine ulaşacaksın ama kertenkele çıkmış. Kertenkeleye dikkat et. Bak senin hayallerinin yolları açık ama kertenkele arkanda. Kertenkelenin hikayesini okuyun. İbrahim Peygamberle burada kertenkelenin hikayesini muhakkak ki okuyun. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hayallerin konusunda 3 hayalim var. Tedbirli ol lütfen. Çünkü hepsine ulaşman için sadece senin kısa bir kendinle baş başa kalman gerekiyor. Sen sadece kendinle baş başa kal. Vereceğin kararda, atacağın adımda bu kertenkele sinsi ve gizli bir düşmandır. Bu çok enteresan çıktı. Normalde kertenkele fal da iyi değildir sevgili arkadaşım. Evet, telvelerin enerjisi ve benim duru görü enerjim sizler için hissettiklerim bu yöndeydi. Sizleri çok seviyorum. Bereketli, keyifli bir akşam diliyorum. Her şey kalbinizce olsun. Selametle, en güzeline emanet olun.